Biz istemezsek durabilir mi önümüzde denizler, dağlar?
Serdar Ortaç'la Seçil Gür çifti Rumelihisarı'nda görüntülendi. Yoldan geçen vatandaşlar ünlü popçuya sevgi gösterisinde bulundu.
Aldı abi.
Var ol baba, var ol.
Allah'a emanetsin abi.
Var ol. Sen de baba, sen de baba.
Yılbaşı gecesi Serdar Ortaç hem İbo Show'da hem de Kim Milyoner Olmak İster'de seyirci karşısına çıkmıştı.
Gel aşkım.
Önce yeni yılınız kutlu olsun diliyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Yeni yılda her yerde Serdar Ortaç izledik. Siz neler söyleyeceksiniz önce Seçil Hanım?
Biz de, ben de herkes gibi her
Hı.
Hem yanınızda hem televizyonda.
yerde, hem yanımda hem karşımda her yerde izledim çok şükür.
Bıktı, bıktı, bıktı.
Harbiden maşallah karabiberimden beridir. Serdar Ortaç sevgisini bir kez daha gördük. Halk sizi ne kadar seviyor.
Evet.
Neler hissettiniz?
Var ol. Güzeldi. İbo Show'a çıktım. Kim milyoner olmak isterdi? 60 bin lira bağış yaptım.
Evet, yavaş yaptınız.
Mücbir sebeplere çıktım.
Evet.
Çıktım baba, çıktım yani.
Muhteşem.
Özellikle Ortaç'ın Kenan İmirzalıoğlu'nun sunduğu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasındaki doğal hali ve esprileri seyirciyi güldürmüştü.
Göbekten zeytin yeme karabiberim. Klipte bir kızın göbeğinden zeytin yenir mi? Bu mantıklı geliyor mu sana? Hiç manası var mı yani?
Valla birilerine mantıklı gelmiş ki çekmişler o klibi. Kimin de o klip?
O zaman bana ne derlerse yapıyordum. Hiçbir şey aklım ermiyordu ki.
Gerçekten öyle miydi?
Bir de Serdar Ortaç'ın yeni bir özelliği varmış.
Hı?
Komedyenmiş aynı zamanda diyorlar. İnsanlar sosyal medyadan çok güldüğünü dile getirdi.
Aa.
Evde evet çok komik.
Olduğum gibi konuşuyorum, komik geliyor. Biraz, biraz var kafada. Çok az.
Güzel.
Şarkıcı Ceylan Ertem yılbaşında internet üzerinden verdiği konserde Ahmet Kaya şarkısı söylemeden önce Serdar Ortaç'a yüklenmiş ve 1999 yılında Magazin Gazetecileri Derneği'nin gecesinde Ahmet Kaya'yı protesto edenler arasında yer alan Ortaç için sinir oluyorum, hala popüler olmasına olumlu gözle bakamıyorum demişti.
Bu sıralar böyle bir takım yayınlara mayınlara çıkıyor. Ben böyle bir sinir oluyorum Serdar Ortaç'ımız. Ya da Serdar Ortaçları diyelim. Ne oluyor? Ben görmeye yani o kadar da hala popüler olmasına çok da böyle olumlu bir gözle bakmıyorum deyip aşırı kibar bir cümle kurayım. Ahmet Kaya'nın kalbini çok kırdılar ve bence o yüzden de ülkesinden uzakta ne yazık ki kalp krizinden kaybettik. Bu kadar güzel şarkılar yazmış. Her sene aslında hala en çok dinlenenler arasında yer alan çok önemli bir değerli birisiydi. Buradan ona ruhuna güzellikler gönderelim ve onun Herkes Kendi İşine isimli, mesela şarkıcı dediğin iyi sesi olabilir. O zaman o kendi işine bakar. Müzisyen dediğin ne yapar? İyi çalar. Besteci dediğin çok iyi besteler yapar. Tarihe iz bırakır. Ama bazıları böyle olmadığı halde hala parasını kazanıyor bu memlekette.
Ceylan Ertem'in bir açıklaması oldu. Gördünüz mü Seçil Hanım siz?
Yok.
Ahmet Kaya onun yüzünden yurt dışında kalp krizi geçirdi.
He. He.
Bu adamı bu kadar konuşturmasınlar gibi, tam yanlış hatırlamıyorum ama bir eleştirdi sizi.
He, he, he.
Bir şey der misiniz? Yani Ceylan Ertem hakkında ne söylersiniz?
Cevabım yok vallahi.
Tanır mısınız kendinizi peki?
Yok.
İyi ya da kötü hiç?
Vallahi. Hiç cevabım yok.
Serdar Bey çok konuşuyor diyor. Biraz az konuşsun diyor.
He. Tamam.
<laughs> Ya abi ya, abi ya.
Ne diyeyim baba, tamam az konuşacağım.
Serdar Ortaç sevgilisi Seçil Gür için "O benim sevgilim değil karım" yorumunu yaptı.
Seçil Hanım, siz sevgilisi olarak bir şeyler söyler misiniz? Ceylan Ertem'in açıklamalarıyla ilgili bir
Hiç.
Karım o benim, karım o benim. Sevgili deme.
gizli nikah mı yapıldı? Dön dön dön.
Dön dön dön. Konuşma böyle.
Gel böyle.
Yok be, şey yani. Bana göre hanımım.
Şey.
Neyse.
Yersiz bir konuşma.
Ne güzel bir şey söyledi.
Sen de söyleme. Boş ver.
Yersiz bir konuşma. Yersiz bir konuşma sadece.
Yapma be, yapma be.
Şimdi onun hemen öncesinde Serdar Bey çok güzel bir laf söyledi. O benim hanımım dedi. Bir evlenme teklifi mi geldi acaba?
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Siz de bir aradayken çok fazla konuşuyoruz bu konuları ama kendi aramızda konuşmuyoruz.
Evet.
<laughs>
Serdar Bey şu anda bir sitem geldi.
Evet, evet doğru söylüyor.
Hayır, sistem değil. Size sistem.
Kendi
Hiç üstünüze alınmıyorsunuz.
<laughs> evlendirmek istiyoruz maşallah.
<laughs> Tamamen size sistem yani.
Çok güzel bir ilişkiniz var ya.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Ünlü popçu "Seçil istiyorsa evliliği yapıştıracağım, Seçil benim için son durak" dedi.
Ben kalbimde evliyim onunla.
Bizim birbirimize sistemimiz yok. Evet, o kadar.
Ama bakacağım yani onun kısmet yani onun ne istediğini öğreneceğim önce.
Hı.
Evlilik istiyorsa yapıştıracağım evliliği.
<laughs> Bak.
Yalnız Serdar Ortaç bir daha evlenmem diyen Serdar Ortaç Seçil Hanım'dan sonra evleneceğim diyor.
İstemiyorsa yok ama son durak Seçil ya.
Son durakta. Peki yeni proje var mı?
Yani.
Bir şeyler var mı yeniden? Bir şarkı çıktı.
Yeni var tabii.
Evet.
Şarkım çıktı işte.
Biraz bahseder misiniz?
23 Aralık'ta 23 Aralık'ta çıktı.
Şimdi yolda gelirken Haça o işkence çalıyordu. Sana bağırdım duymadın.
Artık çalsınlar yani. Çok istiyorum.
Mutlu oluyor insan radyoda çalınca.
Güzel bir şey. Yani sözümüzü biliyorsun Serdar Ortaç'a ait.
Kesinlikle. Evet.
Affedersin.
Sen değil. Bak, tamam. Ha, evet, evet, Japon olan.
Öbür Japon olan evet.
Güzel.
Radyoda çalınca hoşuma gidiyor. Bilmiyorum o ne düşünüyor.
Duyunca böyle sevgilimin, hanımımın şarkısı tabii ki
Tabii tabii.
Evet ya çocuk
güzel bir duygu oluyor.
Keyifli oluyor, evet.
gibi ya.
Ya o da hayırlı olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkürler.
İnşallah evlenirsiniz, evliliğiniz de hayırlı olur Serdar Bey.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Evlenince ne soracaksınız onu merak ediyorum.
Var bulurum.
Valla Serdar Ortaç bir daha evlenirse kimse bir şey sormaz.
Hı.
<laughs> Tamam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Abi sağ ol.
İyi çalışmalar.
Çok sağ ol abi, görüşürüz.
Serdar Ortaç daha sonra yürüyüş yapan sevgilisine bisikletiyle eşlik etti.
Ha canım. Yürü yürü geldim hemen. Baba hepinizi öpüyorum.
Olsun görüşürüz abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ olun.
İtelim mi arkadan? <laughs> İtelim mi arkadan?
He? Bir güç alsam gideceğim.